Sedatpeker elindeki iki dosyayı hangi ülkeye gönderdi? O dosyalarda ne yazıyordu? İyi Parti Genel Başkan Başdanışmanı Turhan Çömez, Sedat Peker'le konuştuğunu açıkladı. Çömez, Peker'in Türkiye'den gelecek yetkililere ifade vermeye hazır olduğunu ve tüm belgeleri kayıt altına alarak iki farklı ülkeye gönderdiğini, öldürülmesi halinde bunları tüm Türkiye'nin öğreneceğini söylediğini aktardı. Turhan Çömez, Sedat Peker'in Birleşik Arap Emirlikleri'nden ses ve görüntü bilişim sistemi ile ifade vermeye hazır olduğunu belirtti. Sedat Peker'in Turhan Çömez'e anlattıkları dikkat çekti. Ben ailemle burada eziyet çekiyorum. Ciddi çilelerle boğuşuyorum. Yabancı bir ülkede çok zor şartlar altında yaşamımı idame ediyorum. Kendimi feda etmeye hazırım. Ama Türkiye'nin arınması için ortaya koyduğum bu iradeye siyaset kurumu da sahip çıksın. İyi Parti bir hamle yaptı ama diğer siyasi partilerden de bu konuda destek istiyorum, konuşmak istiyorum, ifşaatlarda bulunmak istiyorum. Ama kamuoyunun ve özellikle siyaset kurumunun bana destek çıkması gerekiyor. Ben her türlü fedakarlığı yapmaya hazırım. Ailem ve çocuklarımla sıkıntılı bir hayat sürüyorum. Tüm bilgi ve belgeleri kayıt altına aldım. İki farklı ülkeye gönderdim. Öldürülmem halinde bunları tüm Türkiye öğrenecek.